Bugün e, senin için incelediğimiz kaynak oldukça ilginç bir konuyla ilgili. Musluk suyumuzdaki o görünmez tehlike, yani nano ve mikroplastikler, kısaca N M P'ler üzerine yapılmış bir bilimsel çalışma.
Evet, hepimizin duyduğu ama tam olarak ne yapacağımızı bilemediğimiz bir konu aslında.
Aynen öyle. Yani bu minik plastiklerin suyumuzda olması e, global bir endişe. Sağlık etkileri falan konuşuluyor sürekli. Peki ya çözüm çok basitse? Hani burnumuzun dibindeyse?
İşte çalışma tam da buraya odaklanıyor.
Evet, bu çalışma Asya'da çok yaygın eski bir gelenek olan suyu kaynatmanın bu N M P'leri gidermede gerçekten hani işe yarayıp yaramadığını araştırmış.
Çok mantıklı bir soru aslında.
Görevimiz de şu, kaynatma musluk suyundaki N M P'leri azaltıyor mu? Azaltmıyorsa ne kadar azaltıyor ve bunun senin için pratik anlamı ne? Hadi bakalım bu basit eylem ne kadar güçlüymüş.
Gerçekten de üzerinde durulması gereken bir konu ve çalışmanın bulguları da e, oldukça dikkat çekici.
Öyle mi? Ne bulmuşlar mesela?
Şöyle ki özellikle kalsiyum karbonat açısından zengin sularda, yani halk arasında kireçli dediğimiz o sert sularda suyu kaynatmanın bu N M P'leri şeyle birlikte, kireç tortuları ile birlikte çökerttiğini gösteriyorlar.
Aa, ilginç. Yani kireç burada bir işe yarıyor.
Aynen öyle. Yani evet, kaynatmak bu parçacıkları sudan ayırmak için bir yol olabilir. Hem de etkili bir yol.
Vay canına. Peki ne kadar etkiliymiş bu yöntem? Çalışmada somut rakamlar var mı?
Hem de nasıl? Oldukça çarpıcı sonuçlar var. Mesela sertliği yüz yirmi miligram litre kalsiyum karbonatın üzerinde olan sular, ki bu epey kireçli su demek oluyor.
Evet.
İşte bu sularda kaynatma işlemi sudaki polistiren, hani şu strafor köpükler falan, polietilen, naylon poşetlerdeki gibi ve polipropilen gibi çok yaygın plastiklerden oluşan N M P'lerin en az seksenini giderebiliyormuş.
Yüzde seksen mi? Bu çok yüksek bir oran.
Kesinlikle. Üstelik bu parçacıkların boyutu da çok geniş bir aralıkta, yani bir bakteriden bile küçük olandan e, neredeyse insan saçı kalınlığına yakın olanlara kadar.
İnanılmaz. Peki bu nasıl oluyor? Yani mekanizması ne? Kireç bu minik plastikleri nasıl yakalıyor tam olarak?
Mekanizma aslında e, oldukça basit bir kimya olayına dayanıyor. Su kaynayınca sıcaklık artıyor ya.
Evet.
Bu yüksek sıcaklık suda çözülmüş halde bulunan kalsiyum karbonatın, yani kirecin, N M P parçacıklarının yüzeyinde kristalleşmeye başlamasını, yani çekirdeklenmesini tetikliyor.
Hmm, anlıyorum.
Kireç kristalleri böyle büyüdükçe N M P'leri içine hapsediyor, adeta bir kabuk gibi sarıyor. Bu yapı ağırlaşınca da topaklanıp dibe çöküyor.
Yani N M P'ler aslında kireçle birlikte paketlenip dibe gönderiliyor.
Aynen öyle. Basit ama etkili bir fiziksel ayırma süreci aslında.
Anladım, anladım. Yani kireç burada temizlik görevlisi gibi.
Peki bu yakalama işi suyun kireç oranına göre değişiyor mu? Yani su ne kadar sertse o kadar iyi mi temizliyor?
Kesinlikle öyle. Çalışma bunu çok net gösteriyor. Suyun sertliği arttıkça N M P giderme verimliliği de artıyor.
Ne kadar artıyor mesela?
Hatta çok sert sularda, yani üç yüz miligram litre kalsiyum karbonat gibi değerlerde bu verimlilik yüzde doksanlara kadar çıkabiliyor.
Yüzde doksan. Müthiş.
Ama işin ilginç yanı, daha az kireçli, hani yumuşak diyebileceğimiz sularda bile altmış miligram litre C A C O üç kaynatma yöntemiyle N M P'nin yüzde yirmi beşinden fazlası yine de giderilebiliyor.
Oo, yumuşak suda bile işe yarıyor yani.
Evet, e, az da olsa yarıyor. Bu da yöntemin aslında çok farklı su tiplerinde, geniş bir coğrafyada potansiyel olarak kullanılabileceğini gösteriyor.
Peki suyun sertliği tamam, sıcaklığın kendisi ne kadar kritik? Yani sadece ısıtmak yetmez mi? İlla kaynaması mı gerekiyor?
Sıcaklık da kesinlikle kilit bir faktör. N M P giderme verimliliği sıcaklık arttıkça zaten yükseliyor. Ama asıl büyük sıçrama, o kritik eşik, tam kaynama noktası olan yüz dereceye ulaşıldığında oluyor.
Nasıl bir sıçrama?
O noktada verimlilik e, yüzde seksen dörde kadar fırlayabiliyor birden. Yani evet, kaynatma işlemi bu çökelme sürecini çok belirgin bir şekilde hızlandırıyor ve çok daha etkili hale getiriyor.
Anladım.
Parçacıkların yüzey özellikleri, boyutu falan gibi başka faktörler de var tabii. Ama genel olarak kaynama noktası çoğu N M P türünü sudan ayırmak için en etkili sıcaklık gibi duruyor.
Peki tüm bunların, yani bu bulguların küresel ölçekte veya bizim günlük hayatımızda pratik anlamı ne?
Araştırmacılar şöyle bir tahminde bulunuyorlar. Kaynamış su içmek, e, doğrudan musluk suyu içmeye kıyasla günlük N M P alımını ortalama iki ila beş kat arasında azaltabilir.
iki ila beş kat. Bu ciddi bir fark.
Evet, ciddi bir fark. Düşününce bu özellikle gelişmiş su arıtma sistemlerinin hani yaygın veya ekonomik olarak erişilebilir olmadığı bölgeler için çok basit ama potansiyel olarak çok etkili bir strateji sunuyor. Erişim kolaylığı müthiş.
Kesinlikle. Özetle, o zaman senin için incelediğimiz bu çalışma bize şunu söylüyor. Evdeki o çok basit eylem, yani suyu kaynatmak, özellikle de sert musluk sularında farkında olmadan vücudumuza aldığımız N M P miktarını önemli ölçüde azaltabilir.
Aynen öyle.
Yani bu, mikroplastik maruziyetiyle ilgili endişeleri hafifletmek için gerçekten pratik ve herkesin kolayca uygulayabileceği bir yöntem olabilir.
Kesinlikle bu sadece eski bir gelenek, bir alışkanlık değil, Aynı zamanda günümüzdeki bir sağlık endişesine karşı bilimsel bir temeli olabilecek bir yaklaşım.
Evet, hatta çalışma şunu da öneriyor. Kaynattıktan sonra suyu içerken dipte oluşan o kireç tortusunu ve tabii onunla birlikte çöken N M P'leri basit bir filtreyle, mesela paslanmaz çelik bir çay süzgeciyle bile süzmek faydalı olabilir.
Mantıklı, kireci de almamış oluruz hem.
Aynen.
O zaman senin için, dinleyicimiz için kritik soru şu. Bu bilgiler ışığında suyunu nasıl tükettiğine dair alışkanlıklarını bir gözden geçirir misin? Yani belki bir değişiklik yapar mısın?
Ve belki daha da geniş düşünelim. Acaba farkında bile olmadığımız başka çevresel maruziyetleri azaltmak için e, gözden kaçırdığımız hangi basit, geleneksel ve belki de unutulmuş yöntemler olabilir hayatımızda? Üzerinde düşünmeye değer bence.